Arkadaşlar, bugün size Minecraft nasıl yüklenir onu söyleyeceğim. Ben 1.16 sürümünü yükleyeceğim arkadaşlar. Tamam, şöyle kalsın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk Chrome'a gireceğiz. Girdik arkadaşlar. Öyle. Şimdi buraya Minecraft 1.16 yazacağız. Oyun kulüp de yazabilirsiniz. Ondan sonra buna gireceğiz. Alta iniyoruz arkadaşlar. Ve Minecraft Pocket Edition'a basıyoruz arkadaşlar. Biraz bekle, 8 saniye bekleyeceğiz. Şimdi giriyoruz arkadaşlar buraya. APK diye. Ondan sonra bunu bekliyoruz. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar ben geliyorum onu, tamam mı? Arkadaşlar geldim. APK dosya indire basıyoruz. Ondan sonra buna basıyoruz. Arkadaşlar telefon numaranızı vermeyeceksiniz. Şuradaki çarpıya basacaksınız. Ondan sonra alta ineceksiniz. Şu indirme şeyine basacaksınız. Ondan sonra bu çıkıyor. Şu yazıya basacaksınız. Yine de indir çıktı. Yine de indire basacağız. Ayrıntılara basacağız arkadaşlar. Bak, dosya yükleniyor arkadaşlar. Sakın dosya silmeyin. Ben bu dosyayı sileyim. Kendi dosyam ama eski dosya. Şimdi arkadaşlar bu dosyanın yüklenmesini bekleyeceğiz. Şimdi. Arkadaşlar bu dosya yüklenimi ben videoyu açacağım. Of. Anlamız diyeyim.
Arkadaşlar yüklendi, şimdi dosya üstüne giriyoruz arkadaşlar. Ha, böyle bir şey çıkıyor. Şimdi bunun yüklemesi bekleyeceğiz. Aça basacağız, oyunumuz yüklen. Bak şimdi yükleye basacağız arkadaşlar. Ay yanlışlıkla arkadaşlar iptala bastım. Özür dilerim. Şimdi bunu biraz bekleyeceğiz. Ha, şimdi yükleye basıyoruz. Ve şurada aç çıkacak. Yüklen bak. Dur arkadaşlar, birazdan yüklenecek bu. Hadi. Arkadaşlar benim telefon kötü olduğu için, biraz kötü olduğu için çok biraz yavaş yüklenen. Şimdi yüklendi arkadaşlar, aç'a basıyoruz. Ve bizi Minecraft'a atıyor. Bu kadar da arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın.